Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. Daha fazla Zula videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün birazcık ısınacağız. Ondan sonra bir de rekabet maçı atacağız. Böyle. Yani çok bir şey yapmayacağız. Tek öylesine oyun oynayacağız.
Rakip takımı yok et.
Evet, şimdi gelsinler bakalım. Kaçtı. Gelirsin. Gel gel. Oradasın işte, gel. Kaçtı. Vurdu ya. Bak, hızlandırma yok. Aynen, ekstralar bitmiş. Ekstralar bitmiş ya. Hadi bay bay. Adam geliyor herhalde oraya. Bay bay. Görüşürüz. Aa, tek yemedi. Allah Allah. Tek yemedi ya adam. Tek yemedi. Vurulacaksa. Çık çık. Hadi bay bay. Ben senin silahı alayım da. Leon bir daha hızlı A W P'den. Lan kim beni şey yapıyor? Hoş. Güzel kar. Güzel vuruşlar. Güzel vuruşlar bunlar. Nasıl birazcık daha ısınsam aslında güzel, daha güzel yapacağım da vuruşları. Bakın hala ıskalıyorum biraz. Adama bak ya. Artı yedi bomboş A W P ile beni vurdu. Hadi çık artık. Allah'ım kaçtı ya. Isınsam birazcık var ya. Geçtikten de. Bay bay.
Of sıyırdı. Ver bana şunu. Öldün mü lan? Abi adama baksana, bom bomboş A W P ile milleti vuruyor ya. A W P'si de bomboş ha. Bay bay. Kaça kaç? yediye dört çok kötü bir skor. Ama tek ye ya. Daha sniper'ım yok ki. Bir A W P var, o da artı bir. Adam tek yemiyor. Scout mu lan bu? Şunun A W P'si güzelmiş ama neyse. Şu bu maçtan sonra bir de rekabet atarız. Şu portföyle ısınmak için girdim sadece. Ama bu burada ısınılmaz ki birader. Ben öbür, öbürüne bakıyorum. Diye diğeri beni yandan vuruyor ya. Bu ne ya? Kimin nereden sıktığı belli değil ya. Adam bir maç dedi. Ulan adama baksana kardeşim. Adama baksana ya. Adamın da ne A W P'si varmış be. A artı yedi ama A W P'si bomboş, milleti öldürüyor. Artı yedi diye silah var ya, tek atıyor. Biz artı birle oynuyoruz. Senin gibi artı yedi ile oynamıyoruz oğlum. İyi. Tamam. Abi çok ıskalıyorum, çok. Eğilme lan, eğilme. Abi çok ıskalıyorum ya. Babamın bir sözü vardır. Iskalarsan ölürsün diye. Ölersin. Ben ıskaladım, öldüm işte. Güzel.
Maçı kazandın.
Maç bitti lan. Evet, şimdi de bir rekabete girelim. Hiçbir şey yapamamışız. Alalım şunları. Bir şey gelmedi. Hadi o zaman bir de rekabete girelim. Nereye girelim? Favela'ya girelim ya. Her zamanki map'e girelim. Favela.
Hadi bizi inşallah last, lastikte başlatır da biraz şov yaparız. Lastikte başlat bizi. Isındım ben birazcık da. Ben ısınınca bayağı güzel vuruşlar atıyorum. Ar- arkadaşlar bu arada otuz, otuz, otuz beş abone olmuşuz. Herkese çok teşekkür ederim. Can, cansınız. Hadi artık oyun sen de bulacaksan bul ya. Bulmayacaksan ölüm maçına gireceğim çünkü. Heh, buldu. Oyun açılıyor. Açıldı.
Selamun aleyküm.
Bombayı kur ve patlat.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Sus lan artık. Susturdum adamı. Çok konuştu. Hmm, bombam da yoktu ya. Bize niye burada başladı? Lastikte başladı. Oğlum üç sniper oynuyoruz. üç sniper. Oh be. Oho, adam önüne çıkanı vuruyor. Tipe, tipe baksana. Aga dört A W P oynuyoruz. Sniper şey alın da.
Zula kazandı.
Taarruz alın abi. dört A W P maçı almaya uğraşıyoruz. Tipe baksana.
Bombayı kur ve patlat.
Kar doksan sekiz. Bunlar yine bıçak almış. Avuk var bunda. Abi dört tane nişancı şey mi alacağız maçı? O bir taarruz ne yapacak abi? Ben, ben, bende taarruz yok ki. Ha, M P T varmış. M P T oynarım ben. Allah Allah. Taarruz onun yok lan. Ulan ben senin yapacağın işin var ya. Sıkmadı lan. Aga silah sıkmadı.
Zula kazandı.
Neyse ben M P T'yi alıyorum. Araçlayın.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi araçlayın ha. Abi adamlar bizi ezecek gibi ama. Ama bloklamayın ya, bir yürüyün gidin. Bak önüme önüme geliyorum. Oğlum mal mısın? Önüme önüme geliyor ya. Küfür yemek istiyor herhalde. Güzel vurdum. Hala bir silahı alın.
Bak şimdi üç, üç tane ta-, taarruz oynuyoruz. Bir tane sniper. Oğlum sen sniper'ı alma, bomba A W P.
Bomba kuruldu.
Kullanamıyorsun da. Orada A W P sıksaydı ben de o adamı öldürürdüm lan. Tamam. Abi adam şu A W P'yi bizi öldürüyor ya. Ama A W P'si de güzelmiş. Ama tek susturucusunu beğenmedim. Alev gizleyiciydi o. İnsan ucuna bir susturucu falan takar. Bak bu güzelmiş. Ben bunu alayım. Dürbününü beğendim sadece. Tabii ki de benimkisi daha güzel ama. Hadi bay bay.
Gladio kazandı.
Hop.
Bombayı kur ve patlat.
Dur ya, ben nokta değil şunu artı yapayım. Ben artıda daha iyi oynuyorum. Sniper alacağım bir dahakine. Çık çık. Manyak ya, çıkmıyor. Oraya bomba salladım. Orada adam var. Geri zekalı. Bomba A W P'yi almış. A'ya rushlıyor. Tek ya lan tek. Abi heyecanlandım ya. altı canı baksana, altı. altı.
Bombayı kur ve patlat.
Bir de birazcık da heyecanlandım orada. Tek yemedi ya, öldü sandım onu. Abi A W P'nin sevmediğim huyu. Tamam abi, A W P'yi bir ara hızlandırdınız artı yedi sayesinde de. Hadi bir de tek atsın la. Artı yedi de tek atmıyor bildiğim kadarıyla. Bombayı yedik ya. La çık çık. Mal ya. Amma blokluyorsunuz ha. Geri zekalının önünde gideni bizim adamımız. Geri zekalı. What? Kimin pingi var lan bu kadar?
Zula kazandı.
Bana bak şimdi hep hep hepinizi bir gömerim yerin dibine.
Bombayı kur ve patlat.
Ya benim pingim yok. Tut, ba-, oğlum bana bak, söverim ha. Mal mısın lan? Geri zekalı ya. Bloklayıp öyle bloklayıp duruyor. Bir bıkmadı lan bloklamaktan. Sen ne yapıyorsun? Gir. Gir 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 gir. Ver bana şunu. Öldü. Ulan sen de mi öldün ya? Bizim reis. Vurma beni, vurma beni. Lan.
Güzel vurdum. Hadi bay bay.
Gladio kazandı.
Yatın lan aşağı.
Bombayı kur ve patlat.
A W P'mi çekeyim ben. Ben varım burada, size A W P oynamak yakışmaz birader. Ben varım burada. Bloklamayın artık ya. Rushlamış ya. Ya birader rushladın da ne oldu? Öldün yine de. Ama tek kaldım işte. Ben rushlayınca da bu oldu. Hadi bay bay. Abi onu da vurdum ama ya.
Zula kazandı.
Öndekini de vurmuştum ya. Çok da güzel oynamıştım bence.
Bombayı kur ve patlat.
yediye beş oynuyorum. Ve liderim bizim takımda. Abi orada son anda benim parmağımın ucuna vurmasaydı onu, onu da alma ihtimalim vardı. Oh. Oho. Sen ne yapıyorsun birader ya?
Zula kazandı.
Kardeşim bir, bir iki kişi bari asmaya git. Hep beraber ağa girelim.
Bombayı kur ve patlat.
Hep beraber ağa girelim. Bunları öldürebiliriz. Hala liderim. Ay bu vursaydım çok güzel olacaktı. Vuramadım ya. Allah sen şunu kafana. Kaçarım ben. Abi lan nasıl vuruyorsun ya? Hile lan bu adam. Nasıl vuruyorsun abi? Arkamda ayı gibi kutu var ya. Allah'ım ya. Oğlum şurada bir video çekiyorum. Çıldırtmayın lan beni. Sen oğlum sen hani bir basket bir şey yap, yaptığın yok zaten. Bekliyor salak gibi. Ya Berk misin? Kral Berk misin? Nesin? Senin o oynayışında zaten şey yok. Neydi ya?
Sen oynayışında zaten meymenet yok. El, el, eline hiç bıçağı da almıyor. Gerizekalı. Sıksa öldürecek bakın. Sıksa öldürecek.
Zula kazandı.
Lazeri adamın oğlum kapat lan şu lazeri. Lazeri ne yapıyorsun? Odaklamıyor adamı lazer mazeri ya. Kapat lazeri şöyle oyna artıyla. Böyle niye oynuyorsun?
Bomba bölgelerini koru.
Açık lazerle oynuyor. Bakın gitti şu an lazer. Gördüğünüz gibi bana böyle yaptığında hala artı olduğu yerde duruyor. Gir buraya gir. Yuh. Bu oğlum bak küfür ederim ha sana. Sen kim lan? Allah Allah. Oğlum bir bomba geliyor. Ta nerede patlıyor? Ölüyorum ya. Nerede patlıyor? Ben ölüyorum lan. Uz o, o, uzayda patlıyor, ben ölüyorum.
Bomba kuruldu.
Körlük işim.
Zula kazandı.
Yemin ederim ana, ana bacı söveceğim. Az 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 oynayın lan. Allah Allah.
Bomba bölgelerini koru.
Az iyi oynayın ya. Bomba geliyor kafamın üstünde patlıyor ya. İstese böyle at, at, atamaz biliyor musun? İstese atamaz. İstemediği için atıyor zaten. Lan gelin lan. Geçtirtmeyeceğim sizi. Geç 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 geç. Geçiyor mu? Geçmiş mi lan bunlar? Bunlar ana.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Lan tam ben vuruyordum ha. Oha sen ne arıyorsun lan burada? Gördüm. Birader. Ölme. Ya taarruz oynuyor bu. Aa bunlar iki, iki kişi miydi lan?
Zula kazandı.
Ama bak baksana bu tek yemedi yine. Bir canı var. No scope attım.
Bomba bölgelerini koru.
Oho bu ne ya? Bizim takımda leş gibi. Abi gümüş olan var bizim takımda ya. Gümüş olan. Ulan on beş canla ben ne yapayım şimdi anasını satayım? on beş canla ben ne yapayım? Allah Allah. Oyun bıra bıra bıraktıracaksınız kardeşim.
Zula kazandı. Maçı kaybettin.
Neyse. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanal kanala abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da atın, atmazsanız da ben ne yapayım? Hadi bay bay.